Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben biraz kötüyüm. Hasta olduğum için video atamadım. Ve bugün de yüzümü gösteremiyorum çünkü biraz rahatsızım. Ama kalktım sizler için bir video çekeyim dedim. Bugünkü videomuzun başlığı ne olacak derseniz, bugünkü videomuzun başlığı edit programları. Edit programı bir tane göstereceğim aslında. Biraz üzerinde detay olarak konuşacağım arkadaşlar. Programımızın adı Video Maker. Ve ben bunu kullanıyorum gördüğünüz gibi. Video Maker. Video Maker'dan şuradan yeni deyip şuradan gördüğünüz üzere video, fotoğraf ve benzeri şeylerden bir tanesini seçeceğiz. Mesela bir tane şunu seçtik. İleri dedik. Mesela böyle videomuz var. Buradan arka plan diyoruz önce. Instagram'a atacaksınız, TikTok'a mı, YouTube'a mı, Facebook'a mı, Twitter'a mı? Nereye atacaksınız? Biz YouTube'a attığımız YouTube'u seçtik. Tamam. Şimdi müzik gelelim. Arkaya bir müzik vermek istedik. Buradan seçiyoruz. Bir tane müziklerimden de tabi kendi müziğinizden seçebilirsiniz. Bu mesela benim müziğim arkadaşlar. Ne söyledi? Neyse, çok telif yeriz yoksa. Mesela başka ne seçebiliriz? Metin. Yazı yazma. Mesela abone olun. Yazdık ve büyüttük. Hah, tamam. Gördüğünüz gibi abone olun. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Çıkartması deneyelim. Buradan böyle bu ve benzeri böyle çıkartmalar deneyelim. Oluyor mu? Oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle buraya katıp bunu baş son yapabilirsiniz. Şuradan gelelim diğer özelliklerinden. Kırp var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere videoyu kes kırp. Mesela ben bu çektiğim videoyu da buradan ayarlayacağım arkadaşlar. Şuradan kayıt var mesela arkadaşlar. İzin ver oradan diyoruz. Mesela sesimizi kaydediyor. Denemesi deneyelim. Bir dakika. Gördünüz değil mi? En sonunda da size kısa video olduğu için. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Hacim dersek buradan video sesini ayarlayabiliriz. Buradan döndürebiliriz arkadaşlar. İzleyicimiz nasıl görsün? Buradan da ters çevir görebiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz her videoyu ve benzer videoları bak. Ben hazır size göstereyim. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Hazır. Size hazır göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. İnşallah video beğenirsiniz. Bunu videoları devam için altta kanala abone olup like atmayı unutmayınız. <coughs> Biraz hasta olduğum için kusura bakmayın, böyle geçti. Diğer videolarımda size çok güzel video gelecek. Yarın iyileşirim büyük ihtimal. Size çok güzel bir video atacağım. Kendinize iyi bakın. Telefonun markasını soranlar olursa Redmi Note 8 kullanıyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.